Meleğin atölyesine bir göz atalım. Bugün özel bir küçük kız gelecek. Onu görmek için sabırsızlanıyoruz. LaLiLu sihri. Gözlerinin rengini değiştirelim.
Wow.
Mükemmel. Doğru kıyafeti seçelim.
Okay.
Kumaşı seçelim. Bir rulo alalım. Makasla keselim. İplikle dikelim. Ve işte bir desen ekleyelim.
Good.
Bale ayakkabılarına ihtiyacımız olacak. Ayakkabıları yapalım. Onları pembeye boyayalım.
Yay!
Teşekkürler LaLiLu. Vermen gereken büyük bir karar var. İyi şanslar Gloria. Teşekkürler. Nereye gitmeliyim?
Uh-huh.
Amigo kız, balerin, jimnastikçi. Hangi kapıyı seçmeliyim? Yorumlara yazın. Bu. Buraya gitmem gerekiyormuş gibi hissediyorum.
Whoa.
Anneciğim, babacığım, tatlım. Küçük kızım. Adını Gloria koyacağız. Seni seviyoruz. Biraz patlamış mısır ister misin? Son dakika haberi. Acil durum anonsu. Bale okulu için kayıtlar başladı. Eğer böyle dans etmek istiyorsanız ve böyle bu fırsatı kaçırmayın. Vay canına, bunu gördünüz mü? Ben de dans etmek istiyorum. Sen, evet sen. Sana ihtiyacımız var. Baba, bunu duydun mu? Beni bekliyorlar. Katılmak istiyorum. Yapamıyorum. Tekrar denemelisin. Hazır mısın?
Okay.
<coughs> Babanın yeni bir tarzı var. Sadece gülmeyin. Tatlım, birlikte deneyelim mi? Baban yardım edecek. Bak, şimdiden daha iyi.
Good.
Teşekkürler baba. Kesinlikle bir balerin olacaksın. Sana inanıyoruz.
Let's go.
Okula bir mektup gönderelim mi? At bakalım. Bale okuluna girebilmem için beğene basın. Belki beni de kabul ederler. Ya şansımız yaver giderse? Hayalin gerçek olacak. Sadece büyüyene kadar bekle. LaLiLu, büyümek istiyorum. Bana yardım eder misin? Tabii ki. Hadi işe koyulalım. Yeni bir kıyafete ihtiyacım var. Kumaşı seçelim.
Aha.
Tabii ki pembe. Bir parça alalım. Bebeği yerleştirelim. Etrafını işaretleyelim. Süper. Makas kullanalım. İki parça. Onları birbirlerine dikelim. İşte dene. Çok utangacım. Perdeyi kapatalım. Hey, bakmayın. İyi görünüyorum. Taytı dene.
Wow.
Sevimli etek. Tozluklar nerede? Geldiler bile.
Thank you.
Vay canına. Çok sevdim. Teşekkürler. Ah, uyku zamanı. Rahat yatım. Gloria, mutlu yıllar. Uyan. Bugün özel bir gün.
Hey.
5 dakika daha.
<sighs>
Bir dakika. Ne? Bir dilek tut.
Wow.
Sizin doğum gününüz ne zaman? Yorumlara yazın. Ne diledin? Söylemeyeceğim. Söylersem gerçekleşmez. Ah, bu kim?
What?
Bir güvercin mektup getirdi. Okuldan. Açalım. Çok heyecanlıyım. Sen oku.
Okay.
Ne yazıyor? Çabuk söyle bana.
Aha.
Sen kabul edildin. Hayaller gerçek oluyor. Sana hep inandım. Teşekkürler anne. Ah, bir yıldız olacaksın. Bense reddedildim. Gelecek yıla iyi şanslar. Ben ikimiz için de dans edeceğim. İşte geldik. Herkese nasıl yapılır öğret. Ben siz üzülmeyin. Ben çok mutluyum. Yapabilirsin. Bekleyin. Sizi özleyeceğim. Her şey için teşekkürler. Şimdi vakit geldi.
Goodbye.
Odam.
Yay!
Selam, ben Emily. Komşum. Merhaba, ben Gloria. Arkadaş olmak ister misin? Tabii ki. Ah, çok gürültülüsünüz. Acaba sen... Sohbeti bırakın. Hadi provaya gidelim. Olamaz. Bale barı henüz hazır değil. Tahtayı keselim. Bir çubuk alalım. Silikon kullanalım. Bir boya rengi seçelim. Pembeye ihtiyacımız var. Taban EVA kağıdından yapılmış. Kenarı süsleyelim. Çubukları sabitleyelim. Vay canına! Süsleme taşları. Şimdi pratik yapma zamanı. Sanırım burası. Tam zamanında yetiştik. Burası çok havalı. Hiç sessiz olmaz mısınız? Hadi başlayalım. Her balerinin bunu bilmesi gerekir. Esnekliğinizi kontrol edelim. Önce ben gelebilir miyim? Tada! Orası benim yerim. Buraya ilk ben geldim. Bir profesyonele yol aç. Sen mi? Kızlar, tartışmayın. Biz bir takımız. Alınma. Her neyse. Çok konuştuk. Hadi esneme yapalım. Böyle mi Bayan White? Yoluma çıkıyorsun. O zaman kenara çekil. Kesin artık şunu. Yeni bir öğrenci mi? Üzgünüm. Geç kaldım.
Wow.
Bekle yakışıklı. Bir yere gitmek ister misin? Sonunda o gitti. Kimse beni rahatsız etmiyor.
Ne düşünüyorsun? Vay canına. O çok iyi gidiyor. Kimden bahsediyorsun? Bravo. Aferin. Aa, teşekkürler. Başrol senin.
What?
Bu hiç adil değil. Senin adına çok mutluyum. Kostümü görebilir miyim?
Yeah.
Bu kıyafet özel olacak. Haklısın. Ekstra olan her şeyi çıkaralım. Ah, acele et. Eva kağıdını katlayalım. Bir köşeyi keselim. Dene bakalım. Göz kamaştırıcı. Yorumlara yazın. Hangi zarfı seçmeliyim?
Hmm.
Kesinlikle ikincisi. Paketi açalım. Tütüyü çıkaralım. Gloria, al bakalım.
Hi.
Bu inanılmaz.
Yay!
Bana yakıştı mı? Biraz tüye ihtiyacın var. Süsleyelim.
Wow.
Zarif.
Nice.
Biraz ışıltı ekleyelim. Son bir dokunuş. Ve sahneye. Teşekkürler LaLiLu. Geldim bile. Harika görünüyorsun. Tamam çocuklar. Sıra sizde. Ah, çok heyecanlıyım. Merak etme Gloria. Tam burada olacağım. Teşekkürler Johnny. Gösteri başlıyor. Yapabilirim. Zıpla. Yakaladım. Harikasın. Büyük final. Gloria ve Johnny'nin performansını sevdiyseniz beğenin. İşte benim kızım. Fotoğraf zamanı. Gülümseyin. Ah, paparazilerden çok sıkıldım. Bir molaya ihtiyacım var. Kulağa hoş geliyor. Biraz dinlen.
Thank you.
Yasemin.
Mmm, yummy.
LaLiLu, kıyafetim için bana yardım eder misin? Tabii ki. Kumaşı alalım. Kalıpları dizelim. Loli kadabra. Ana hatları çizelim. Onları dikkatlice keselim. Biraz iplik ekleyelim. Tada! Denemek ister misin? Mükemmel. Silikona ihtiyacımız var. İskeleti çizelim. Kurumaya bırakalım. Beline sabitleyelim.
I like it.
Sırada ne var? Al bakalım.
Aha.
Olamaz. Yakaladım. Ve bunu da. Evet. Umarım yeterlidir. Harika iş. Onları üste sabitleyelim.
Nice.
Taşlarla süsleyelim. Saçı şekillendirelim. Beğendin mi?
Amazing.
Gerçek bir baş balerin kıyafeti. Hanımefendi, size eşlik edebilir miyim? Sadece acele etmeyin. Bugün stüdyoda bir baş balerin var. Laliland'deki en zarif kuğu. Merhaba. İmza alabilir miyim? Burada imza yok. Gloria, seni seviyoruz. Bizi bir dansla mutlu eder misiniz? Çok basit. Saf zarafet.
Her zamanki gibi. Harikasın. Havada bacak açma. Ve işte Gloria, sen en iyisisin. Biz hayranlarınız. Sırrın nedir? Her şey bir reklamla başladı. Sadece 3 yaşındaydım. Babama koştum. Ama ilk denemelerim iyi gitmedi. Ama ailem bana inandı. Birlikte dans ettik. Okula bir mektup gönderdik. Hepsi harika ailem sayesinde. Onları çok özlüyorum. Ağlama. Sana bir sürprizimiz var. İyi akşamlar stüdyo. Anne, baba. Tatlım, ne kadar dokunaklı. Bizim küçük kızımız. Ve hepsi bu değil. Gizli bir misafirimiz var. Kim var orada? Yorumlara yazın. Kim olabilir? Umarım sürprizi sever. Johnny, endişelenme. Bir buket hazırlayalım. Biraz kağıtla başlayalım. Başla. Sevimli küçük bir gül. Şekli dolduralım. Birkaç tane daha küçük gül. Mükemmel. Pırpırlar güzel olacak. Saten fiyonk. Alabilir miyim? Teşekkürler LaLiLu. Ah, onu çok uzun zamandır görmedim. Hey, sıra sende. Sevgilim. Tatlım, bu sensin. Bakmayın. Kızınızı ödünç alabilir miyim?
Yes.
İkinize de onayımı veriyorum. Gidelim mi? Nereye? Yıldızlara doğru. Burası mı? Evet, ama sessiz ol. Vay canına. Atla. Bunu yapabilirim. Ne kadar heyecanlı. Bana elini ver. Birazcık daha. Ulaşılmıyor. Bu ses nedir? Başardın. Seni seviyorum. Peki ya buket? Pantolonum nerede? Eyvah! Bensiz hiçbir şey yapamazsın. Bu benim için mi? Benim küçük romantiğim. <laughs> Çok tatlılar. Neredeyse oldu. Burası çok güzel. Dans edelim mi? Belki.
Yay!
Şerefimize. Gün batımında akşam yemeği başarılı oldu. Keşke hep böyle olabilseydi. Önümüzde koca bir hayat var. Bu macerayı ömür boyu sürdürmeye ne dersin? Evet. Harika bir gün. Onları sevdim. Uç.
Wow.
Bir bebeğimiz oluyor. Bölmek istemiyorum ama bizimle gel. Karnım nerede? İşte geliyor. Tada! İkiye bölelim. Bir damla silikon ekleyelim. Bu süsleme taşı için. Biraz boya bulalım. Fırça kullanalım. Bej rengine boyayalım. Bunu kontrol etmemiz gerekiyor. Paravan nerede? Al bakalım.
Thank you.
Şimdi farklı bir hikaye. Çok büyük. Bununla nasıl dans edeceğim? Hadi görünümü tamamlayalım.
Good.
Öğrencilerime koşmalıyım. Prova başladı.
Hey.
Geldik. Aa, Billy nerede? Ben buradayım. Tıpkı benim gibi. Kaskını unutmuşsun. Oh, büyük anne. Çabuk tak. İşte oldu. Büyük annenin donatı. Büyük anne, burada olamazsın. Bu egzersizle başlayalım. Size göstereceğim. Sonra tekrar edin. Hadi başlayalım. Olamaz. İyi ki kaskın var. Otursam iyi olur. Bebek tekme atıyor. Senin daha çok ihtiyacın var. Bu daha iyi mi?
Thank you.
Sana yaktı. <laughs> Sizce kız mı olacak erkek mi? Yorumlara yazın. Böyle kolay değil. Johnny'ye hemen ihtiyacımız var. Tatlım, sorun ne? Doktora görünmemiz gerekiyor. Çabuk, hastaneye. Seni götüreceğim. Sevgilime yardım edin. Paha biçilmez anılar. Babanın yardımına ihtiyacımız var. İşte ufaklık geliyor. İlk yürüyüşü, titrek adımlar, ilk kelimeler. Çocuklar çok hızlı büyüyor. İlk aşk, üniversite zamanı. Ne kadar dokunaklı. Yıllar uçup gidiyor. Torun geliyor. Tatil zamanı. Fotoğraf albümü anıları güvende tutacak. Birkaç resim yükleyelim. Kağıdı hazırlayalım. Fotoğrafların çıktısını alalım. Onları bir kalemle işaretleyelim. Onları makasla keselim. Fazlalıkları temizleyelim. LaLiLu sihri. İkiye katlayalım. Albümü bir araya getirelim. Çıkartmalarla süsleyelim. Bir kitap ayracı oluşturalım. İçinde anılar var. Bu da ne? Hadi bir göz atalım.
Wow.
Büyük anne, bu ne? Fotoğraf albümümüz. Bu benim hayatım. Bir bakmak ister misin? Elbette. Sen ve büyük babam burada ne yapıyordunuz? Uyuyor musun? Ne soruyordun? Bir randevuda mıydınız?
Yes.
Ne günlerdi. Dedikodumu mu yapıyorsunuz? Çok romantiktin. Hala da öyleyim. Seni seviyorum. Ne aşk ama. Hatırlayalım mı? Sıkılma.
Bu çatı. Dans edelim mi? Benim güzel kum. Seninle aşkım. 1000 yıl daha yaşardım. Özel numaramızı yapalım mı? Başardık. Sıkı tutun canım. Gloria ve Johnny birlikte mutlu bir hayat yaşadılar.